Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben CrossFit eğitmeni Kürşad Şentürk. Bugün sizlere push-up hareketini, yani kendi halk aramızda kullanılan şınav hareketini göstereceğim. Hemen hemen herkes çocukluğunda spora başladığında mutlaka şınav yapmıştır. Ee, en çok kullanılan harekettir. Hemen hemen bütün kas gruplarını çalıştırır ve her yerde yapabilirsiniz. Sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla veya dışarıda canlı olarak gördüğüm kadarıyla çok yapılan bir hareket olmasına rağmen çok fazla hata yapıldığını gördüm. O yüzden nereye dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğim size. Nasıl yapılır push-up, nasıl daha faydalı olabilir? Mesela yanlış açıda yapıldığında omzu çok fazla yük bindirir, omuzun ön tarafında ağrıya, acıya sebep olabilir. Şınavda yapılan hatalar. Birincisi, yine yandan göstereceğim size bunu daha iyi görmeniz için. İlkini önden göstereyim. Elleri baş hizasıyla aynı seviyede görüyorum bazen arkadaşlar. Eller başının yanında olmaz. Eller göğüs kaslarımızın, göğüs bölgemizin yanında olmak zorunda. Yere dimdik açıda inmek zorunda. Kolların bu açıda olmaması gerekiyor. İkincisi, aşağı inerken dirseklerin yanlara verildiğini görüyorum bazen. Şu. Arkadaşlar işte bu demin bahsettiğim size omuzda uzun vadede sakatlığa veya kısa vadede acılara sebep olabilir. Bunu da önermiyorum. Eller göğüs kaslarımın yanında, vücuda yakın ve dirseklerim de geriye gösterecek şekilde yapmamız lazım push-up. Ve bütün vücudum tek seferde aşağıya inip tek seferde yukarı kalkmalı. Bunu niçin söyleyeyim? Yapılan ikinci büyük hata, bazen şöyle kalkışlar görüyoruz. Arkadaşlar bu da doğru bir şınav tekniği değil. Eğer gücünüz nizami şınav yapmaya yetmiyorsa dizlerinizin üstünde çekmeye başlayın. Nizami şınavı. Zaten zamanla güçlendikçe ayaklarınızın üstünde çekmeye başlayabileceksinizdir. Her defasında göğsünüzün yere temas edip tekrar yukarı çıktığınızda dirseklerinizin düz olması gerekmektedir.
Çok faydalı, çok güzel bir harekettir. Özellikle vücudun e, upper body dediğimiz üst vücut bölgesi için, core kasları, kol, e, omuz, göğüs bölgesi için oldukça e, faydalı bir harekettir. Eğer bulunduğunuz yerde herhangi bir spor aleti yoksa şınavın birçok varyasyonu var. İşte yüksek bir yerden çekebilirsiniz. Ellerinizi kutuya koyarak çekebilirsiniz. Gibi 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 dar açı, geniş açıda kullanabilirsiniz. Hepsinin farklı kas gruplarına etkisi olacaktır. Hepsini değişerek zamanla tecrübe kazandıkça uygulayabilirsiniz. Ee, son bir uyarı. Ellerimizi yere koyduğumuzda avuç içini komple koymaktansa hafif pençe tutuşu, elimin alt bölgesi ayası ve parmaklarımla baskı yaparak çekeceğim şınav çok daha rahat çekmenizi sağlayacaktır. Ee, bunu da dipnot olarak belirtmek istedim. Evet, bugün sizlere şınav yani push-up hareketini anlattım. Umarım faydalı, umarım faydalı olabilmişimdir. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Spor Yaşam Diyet'ten hoşça kalın.